Esaret yüz altmış üçüncü bölüm fragman Analiz. Orhun Hira'ya ne olduğunu öğreneceğine dair kendine söz verecektir. Hira'yı evinde tutan kadın da Orhun'un onları bulduğunu söyleyecektir. Karşısına dikilmesinden korkmaktadır. Orhun aldığı bilgiyle Hira'nın bulunduğu adrese gidecek ama kimseyi bulamayacaktır. Hira'yı gemiye götürmek için yola çıkmışlardır. Orhun Hira'yı bulduğu için çok sevinmiştir. Arabayı durdurup inmesini isteyecektir. Ama Hira Orhun'u tanımadığı için korkup arabadan inmek istemeyecektir. Esin dağ başı olmadığını, kimseyi götüremeyeceğini söyleyince Orhun Hira'yı alacak. Esin ise Hira'ya onun gerçek ailesi olmadığını söyleyecektir. Hira da üzüntü içinde kim olduğunu sorunca Orhun Hira'sın diyecektir. Ben senin kocanım diye anlatacaktır.